Evet Şefika Hanım, anlatın. Ne yapıyorsunuz?
Vişne topladım sabahleyin. Komposto yapacağım. Önce reçelisini hazırlayayım. Komposto yapacağım. Dolaba atacağım. Ama değişik bir yöntemle şey yapacağım. Reçel yapacağım.
Nasıl?
Sonra göstereceğim. Şimdi o aşamaya gelince anlatırım.
Çekirdekleri pipet yardımıyla çıkarıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet ya.
Bunu nereden buldun?
Evet. Denedim, bir yerde görmüştüm. Hiç denememiştim diyorum. Bir deneyim olur mu? Baktım oluyor. O biraz uğraştırıyor ama.
Sağ sola sıçrıyor diye bahçede yapmaya karar verdi.
Dışarı çıktı. Aynen, çok sıçrıyor. Ama bayağı da suluymuş. Güzel bir reçel yapacağım. Her sene yapıyoruz da bu sene farklı yapacağım.
Reçeli.
Denemiştim zaten, güzeldi.
Böyle güzel çiçekleri ne varmış?
Çok olgunlarını reçel yapıyorum. Biraz çiğlerini komposto yapıyorum. Çekirdeklerini çıkardık. Ateşe doğru gidiyor. Reçel olmaya. Önce kaynatacağım. Şekerini sonra ekleyeceğim.
Şimdi topladığım vişnelerin çekirdeğini ayırdın.
Topladığım vişnelerin çekirdeklerini ayırdım. Yani 10 kilo vardı. Ayırdım çekirdeklerini, tüyünü, sapını falan 5 kilo kaldı. 5 kilo kaldı. Onun başta kaynatıyorum rengi gitmesin diye. Başta şeker koyuyorduk ya, dinleniyordu. Şimdi öyle yapmadım. Önce vişneyi koydum, kaynattım. Şimdi şekerini ekliyorum yani. Çok kaynamadığı için şekerin, vişnenin rengi gitmiyor. 5 kilo vişne, temiz vişne. Sapsız, çekirdeksiz.
Çok şeker koymadın mı?
Ama çok değil. Yani çok kaynamasın diye çok koyuyorum yani. Bu çok kaynamaz. Şimdi kaynadığın zaman vişnenin rengi gidiyor, şeker rengi alıyor.
Bir iki taşım kaynayınca indirin. Kıvamı şöyle olacak. Kapanmıyorsa yol olmuştur. Şimdi şişelere dolduruyoruz. Şu cevze de iyi oluyor böyle. Yere dökülmeden. Sulu görünüyor ama sulu değil. Soğudu mu? Ama rengi çok güzel olmuş. Tamam, şöyle kavanozlara koyuyoruz. Kapatabiliriz. Reçelimiz bitti, pişirdik. Kavanozlara yerleştirdik. 5 kilo şeker dedim. 4 kilo şekerden yapmışız. Bir de içine hiç su koymuyoruz. Hiç su koymuyoruz yani. Vişneleri temizleyip ocağın üstüne koyuyoruz. Kaynadıktan sonra şekeri koyuyoruz. Kaynadıktan sonra bayağı bir sonra koyuyoruz. 2-3 taşım taşıdıktan sonra indiriyoruz. Kavanozlara boşaltıyoruz.